İkinci bölüm, İmkanı olmadığı gücü yetmediği için Allah'ın indirdiği ile hükmedemeyenin durumu, bana Cafer bin Muhammed babasının şöyle dediğini anlattı. Necaşi'nin tutumunu gören Habeş ileri gelenleri toplanıp müşavere ettiler ve Necaşi'ye sen bizim dinimizden ayrıldın diyerek isyan ettiler. Necaşi de Cafer ve arkadaşlarını çağırıp durumu bildirdi ve onlara bir gemi hazırlattı. Cafer ve arkadaşlarına, gemiye binip hareket etmeden bekleyin. Eğer ben yenilecek olursam siz yolunuza gidin ve dilediğiniz yerde kalın. Ama ben galip gelecek olursam yerinizde kalırsınız dedi. Sonra mektup yazmak için kağıt aldı ve Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Şüphesiz İsa da Allah'ın kulu ve Resulü, onun ruhu ve kelimesidir diye yazdı. Sonra bu mektubu bir kumaş içine koyup üzerine alarak kendine isyan eden Habeşlilerin yanına vardı. Habeşliler sıra sıra dizilmişlerdi. Necaşi onlara, "Ey Habeş topluluğu, ben içinizde bu krallığa en layık olanınız değil miyim?" diye sordu. Evet, en layıkımız sensin dediler. Necaşi de, "Peki benim size karşı tavrımı nasıl buluyordunuz?" dedi. Tavrın çok iyiydi dediler. Necaşi o halde size ne oluyor dedi. Dediler ki, dinimizden ayrıldın ve İsa'nın bir kul olduğunu iddia ettin. Necaşi dedi ki, o halde siz İsa hakkında ne diyorsunuz? Dediler, diyoruz ki o, Allah'ın oğludur. Bunun üzerine Necaşi elini mektubu gizlediği yer olan göğsünün üzerine koyarak, işte bu da kendi kalbi. Meryem oğlu İsa hakkında buna bir şey ilave etmez deyip, bununla o mektupta yazılı olan görüşü kastetti. Bunun üzerine Habeşliler ondan razı olarak dağılıp gittiler. Bu durum Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ulaşmıştı. Necaşi öldüğünde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona gaiben cenaze namazı kıldırıp istiğfar etti. Allah ondan razı olsun. Tarihul İslam İmam Zehebi, Sireti İbni Hişam, El Bidaye ve Nihaye İbni Kesir, Er-Ravdul Unuf İmam Suheyli. Şeyhülislam İbni Teymiyye rahimehullah, Necaşi Ashame ve emsali halde olan kişilerin durumunu güç yetirmek kapsamında ele alıp şu şekilde açıklar. Aynı şekilde Necaşi de Hristiyanların kralıdır. Ancak kavmi İslam'a geçerken ona itaat etmemiştir. Bilakis içlerinden bir grup onunla birlikte İslam'a girmiştir. Vefat ettiğinde kendisine namaz kıldıracak kimse olmadığından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de Müslümanları musallaya çıkardı, saflara dizdi onun için. Gıyabi, cenaze namazı kıldı.
Vefat ettiği gün onlara onun, Necaşi'nin vefatını haber verdi ve şöyle dedi: Habeş kavminden salih bir kardeşiniz vefat etti. Necaşi, acizliğinden, gücü yetmediği için İslam hükümlerinin çoğuna giremedi, yerine getiremedi, hicret etmedi, cihat etmedi, beyte hac da yapmadı. Hatta onun beş vakit namazı kılmadığı, Ramazan orucunu tutmadığı ve şer'i zekatı vermediği rivayet edilmiştir. Çünkü bunları yapması kavmi yanında dinini izhar edecekti. Onlarsa bunu ona karşı inkar ediyordu. Onlara muhalefet etmesi ise mümkün değildi. Ve biz kesin olarak biliyoruz ki onun aralarında Kur'an'a göre hüküm vermesi mümkün değildi. Ve biliyoruz ki Allah da Medine'de peygamberine, ehli kitap kendisine geldiğinde aralarında Allah'ın indirdiği ile hükmetmesini farz kıldı ve Allah'ın kendisine vahyettiğinin bir kısmından saptırmamaları için peygamberini uyardı. Necaşi Kur'an'a göre hükmedemedi. Çünkü halkı bunu kabul etmiyordu. Çoğu zaman bir adam, Müslümanlar ve Tatarlar arasında hakim, hatta imam olarak görev alır ve kendi içlerinde uygulamak istedikleri adalet meseleleri vardır ancak bunu yapamaz. Zira bunu yapmasını engelleyenler vardır. Allah, kimseye gücünün üstünde taşıyamayacağı yükü yüklemez. Necaşi ve onun gibiler, güç yetiremedikleri İslam hükümlerini uygulamasalar da cennette mutlu olacaktır. Zira onlar, uygulamaya güç yetirebildikleri hükümleri uyguluyorlardı. Minhacus Sünne ve Mecmu'ul Fetava. Necaşi Ashame Rahimehullah İslam'ın muamelat, hukuk sistemi, ukubat, cezalar gibi hükümlerini uygulayabilmek şöyle dursun. Devletin İslami bir yönetime girdiğini ve kendisinin şirki terk edip Müslüman olduğunu ortaya koyamadı ve küfür bir itikadın ortada açıkça konuşulduğu mecliste bir ortamda imanını ve hakkı halkına karşı açıklayamadı. Bilakis zahirde onlara muvafakat ettiği izlenimini verdi. Zira kafir halkına karşı koyacak gücü de yoktu. Lakin Allah katında imanı makbul bir mümindi. Sahabelerden İslam'ına şahit olanlar dışında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında şahitlikte bulundu. Günümüzün kelamı bol anlayışı kıt bidat fırkalarının mezheplerine göre, Necaşi'nin bu kıssasında olan hadiseyi aynı illetlerle imanını Müslümanlara açıklamış biri hakkında anlatsan, onu da onu etmeyeni de tekfir ederler. İfrat ve tefritten beri vasat olan Sünni ulema ise, bu hususta İslam hükümlerini uygulamaya güç yetirmeye muktedir olmayanın tehdit kapsamında olmadığını açıkça beyan etmiştir.
Bütün bunlardan sonra Darul Küfür'de bir yönetici İslam'a inansa ve Müslüman olsa ve durumu geçerli bir acziyete dayansa, kalbinde olan itikadını izhar edemese ve hükümleri tatbik edemese, sistemi değiştiremese, bu da mümkün dahilinde olmayan bir çaresizlikten dolayı ise, bu kişi kafir olmaz lakin beyan edildiği üzere, böyle bir kişiye Müslüman hükmü vermek için onun itikadına vakıf olmak gerekir. Yine imanı izhar ve güç yetirmek hususlarında Şeyhülislam İbn Teymiyye rahimehullah şunları söyledi. Küfür diyarında kime Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin daveti ulaşır, onun Allah'ın Resulü olduğunu bilip, ona ve ona indirilenlere iman eder ve Allah'tan güç yetebildiği kadar korkarsa, o cennet ehlinden bir mümin olur. Tıpkı Necaşi'nin ve diğerlerinin yaptığı gibi. Necaşi'nin İslam diyarına hicret etme imkanı olmamıştır. Kendisine İslam'ın bütün hükümlerini öğretecek kimsesi de yoktur. Bu, cennet ehlinden bir mümindir. Hicretten ve dinini izhar etmekten engellendiği için de İslam şeriatının tümünü yerine getirememiştir. Genel olarak söylemek gerekirse, Darul küfürde iman edip aciz olduğu için hicret edemeyen kimseye yapmaktan aciz olduğu şer'i hükümler vacip değildir. Ve bu hususta Müslümanlar arasında ihtilaf yoktur. Bilakis vaciplik imkan nispetindedir. Mecmu'ul Fetava. Şeyhülislam yine imanı izhar ve güç yetirmek hususlarında şunları söyledi. Bu baptan olarak sıddık olan Yusuf aleyhisselam, Mısır kralının hazinelerinin sorumluluğuna getirilmişti. Hatta o, kraldan kendisini hazinelerin sorumluluğuna getirmesini kendisi istemişti. O zaman kral ve kavmi kafir idi. Malumdur ki onların küfürleriyle birlikte malların toplanması ve bunların kralın adamlarına, ailesine, askerlerine ve raiyesine sarf edilmesinde bir takım adet ve yollarının olduğu muhakkaktı. Bunlar peygamberlerin kanun ve adaletleri üzere icra edilmiyordu. Yusuf için onlara dilediği her şeyi uygulaması mümkün olmadı. Yani Allah'ın dininden bildiği şeyleri uygulaması mümkün olmadı. Çünkü o topluluk Yusuf'a aleyhisselam icabet etmiyordu. Fakat o adalet ve iyilikten mümkün olanı yapmıştı. Bu imkan ile o, ailesinden olan müminlere bunsuz yapma imkanı bulamayacağı şeyleri ihsan etmişti. Tüm bunlar ise Allah Teala'nın şu buyruğuna dahildir. O halde gücünüz yettiği kadar Allah'a karşı gelmekten sakının. Teğabün on altı. Mecmu'ul Fetava. Şeyhülislam İbn Teymiyye kafirlerin arasında korku durumu olması halinde takiyyeye istinaden şöyle der. Putlara secde etmek, elçiye sövmek ve buna benzer fiiller gibi küfür olan zahiri ameller, kalbi batıni küfrü gerektirdiği için küfürdür.
Aksi takdirde bir kimsenin bir putun önünde secde ettiği ve kalbiyle ona secde etmeyi kastetmediği, bilakis kalbiyle Allah'a secde etmeyi kastettiği varsayılsa bir küfür işlemiş olmaz. Kendisine bir zarar vermelerinden korktuğu iki müşrikin arasında kalması halinde de bunu yapması mübah olur. Bu durumda zahir fiil açısından onlara uyar, kalbiyle de Allah'a secde etmeyi kasteder. Nitekim zikredildiği üzere Müslümanların ve kitap ehlinin alimlerinden bazı kimseler, müşriklerden oluşan bir topluluğa karşı buna benzer bir fiil işlediler, sonunda da onları İslam'a davet ettiler. Müşrikler de onların elleriyle Müslüman oldular. Bu kimseler ise işin başında onlara karşı nefret beslediklerini açığa vurmadılar. Şeyh daha sonra şöyle der. Fakat elçiyi tasdik ettiğini, sevdiğini ve kalbiyle tazim ettiğini söyleyen, bununla birlikte ortada bir korku durumu bulunmadığı halde Müslüman olduğunu hiç söylemeyen, İslam'dan hiç bahsetmeyen ve İslam'ın vaciplerinden hiçbirini yerine getirmeyen kimse, batında gerçekte bir mümin değildir, bilakis bir kafirdir. Mecmu'ul Fetava. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Müminler, müminleri bırakıp kafirleri dost edinmesin. Kim böyle yaparsa Allah ile bir ilişiği kalmaz. Ancak onlardan, gelebilecek tehlikeden sakınmanız başkadır. Ali İmran yirmi sekiz. Her zamanın ve bölgenin fıkhı, o dönemin şartları ve içinde bulundurduğu hususiyetlere binaen değişiklik arz edebilir. Kişi ise ancak imkan dahilinde güç yetirebildiği hususlardan mükelleftir. Akıl sahibi kişi tevhide ve gereklerine iman etmekten her durumda mükelleftir. Fakat bunu izhar edip gereklerini yapmak ancak imkan nispetindedir. İmkan ve şartların oluşmadığı bir durum söz konusuysa, kişi güç yetiremediği hususlardan dolayı mesul değildir. Vallahu alem, velhamdülillahi rabbil alemin. Hazırlayan Ebu Vakkas el-Bursevi.